Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'de pro olmak için 10 kuralı göstereceğim. Hadi videoya başlayalım. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir aydan, hatta aynen tam bir aydan beri hiçbir video gelmiyor. Çünkü arkadaşlar yani hazır alıp konmaya alışmıştım. Birden böyle o skin pack'ler yasaklanınca hiç alışamadım. Ancak şimdi yeni bir içerikle gelebildim. Bu çektiğim içerik arkadaşlar yaklaşık 10 videoluk bir seri olacak veya daha fazla. Çünkü bu 10 tane kuralın hepsini burada kısa kısa açıklayacağım. Ondan sonra onların hepsini ayrı ayrı videolarla uzun bir şekilde anlamayan arkadaşlarımız için anlatacağım. Evet, şimdiden videoya başlayalım ki video uzamasın. Video uzamasın derken 20 dakikaya geçmesin anlamında. Çünkü uzun olacakmış gibi hissettim şu anda. Neyse hadi başlayalım nasıl olacakmış diye. Evet, birinci kuralımız arkadaşlar Standoff 2'de pro olmak için eğim nasıl alınır? Eğim alma yerleri diye. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Adam buradan gelebilir ya veya buradan. Şu kenarlar ara sıra bulanıklaşıyor. Onu anlayamadım. Veya öyle değil. T'yiz B'ye rushlayacağız diye düşünelim. Silah elimize aldık. Yani böyle gitmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle de gitmeyeceğiz. Doğru gidiş şekli şu. Eğimi şu duvara alacağız, yani adamın çıkabileceği yere. Şuraya alacağız. Eğer buradan adam çıkarsa direkt böyle sıkabilmek için. Yani böyle değil veya böyle hiç değil abi. Benim gösterdiğim gibi böyle duvarlara alalım. Yani adamın çıkabileceği yere yakın bir şekilde. Mesela adam nereden çıkabilir? Bir buradan çıkabilir, bir de buradan çıkabilir. O yüzden buraya eğim alacağız. Yani adam çıktığı an ona böyle tepki verelim yani. Yani refleks verelim diye. Yani bu eğim nasıl alınır ve eğim alma yerleri için açıklayıcı bir açıklama olduğunu düşünüyorum. O yüzden ikinci kurala geçelim. İkinci kural arkadaşlar crosshair. Crosshair bu oyunda çok önemli. Neden? Sizin kafa atma, yani kafadan vurma isabetinizi veya vücuttan ne kadar isabetli vurma şeyinizi, yani ne kadar isabetli vurabileceğinizi gösteriyor. Ya gösteriyor değil de sağlıyor diyelim. Mesela benimki böyle bir crosshair. Neden mi böyle? Çünkü kurşunların gittiği yeri görmek istiyorum. Mesela adam şuradaysa adamı şöyle sıkarken yani tam gittiği yeri görmek istiyorum. Ama bazı kişiler şöyle kullanabilir. Bu arada ben kendi hemen crosshair ayarlarımı da göstereyim. Oo, ne yaptım? Dur dur. Ha.
Benim kendi crosshair ayarlarım bunlar. Ama kafa atmak istiyorsunuz arkadaşlar, şu mesafeyi arttırın. Şöyle bir şeyde kalsın kafa atmak istiyorsanız. Ki mesela adamınız şurada bir yerdeyse kafasını görün. O crosshair'ın içine adamın kafası girsin diye. Mesela adam burada, bak kafası direkt girince tek kurşun atabilirsiniz. Yani sizin nasıl bir şeye alıştığınız veya nasıl bir şeyde rahat ettiğiniz daha önemli. O yüzden rahat ettiğiniz bir şekilde yapmaya çalışın. Ama eğer kafa atmak istiyorsanız böyle bir şey yapmanız daha mantıklı geliyor insana. Evet, şimdi de üçüncü kurala geçelim. Üçüncü kuralımız hassasiyet ve tuş düzenleri. Tuş düzenleri hakkında bir videom vardı ve yaklaşık 16.000 mi 13.000 mi izlenme olmuş. Teşekkür ederim. Profil fotoğrafında biraz PUBG'ye göre tuş ayarları olmuş. Yani thumbnail'e göre, yani küçük resmine göre de içeriği farklı. Yani standoff'la alakalı bir resim bulamadım. Çok uğraştım ama bulamadım yani. O yüzden çok kasmaya gerek yok o video için. Evet, şimdi hassasiyet nasıl olmalı arkadaşlar? Hassasiyet şöyle böyle olmalı diye bir video asla olamaz. Hassasiyet sizin ona en çok alıştığınız hassasiyet olmalı. Yani nasıl bir şey? Mesela siz nasıl oynuyorsunuz hiçbir fikrim yok. Ama eliniz nasıl alışıyorsa arkadaşlar. Yani eliniz nasıl gidiyorsa. Mesela siz ekranda çok elinizi çeviriyorsanız. Çok çeviriyorsanız derken hassasiyeti az yapmanız gerekiyor. Çünkü çok çevirseniz aim şöyle Allah'a kadar gider. Yani bizim şuraya hedef almamızı düşünelim. Yani bir anda aim oraya çevirebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Mesela ben çeviremiyorum. Neden? Yani ben oyunu uzun <laughs> zamandır oynamıyorum. Bir. Yani video çekmekten hariç hiç girmiyorum oyuna. Onun gibi bir şey. İkincisi ise yani ben bunu kendi ayarlarıma göre değil. Hatta kendi ayarlarım değil. 1, 6 veya 5 ay önce kendi ayarlarım vardı ama hepsini şu an sallama bir şekilde kullanıyorum. Ve bu ayarlara alışacak kadar uzun bir vaktim olmadı açıkçası. Yani o yüzden alışamadım hala ayarlarıma. Yani şöyle yapmaya çalışıyorum ama olduğu kadarıyla. Mesela bam diye çeviriyorum, buraya geliyor, sonra buraya uzağa gidiyor. Yani sizin benim gibi yapmamanız gerekiyor. Sizin tam o köşede durdurmanız gerekiyor. Böyle tak diye çevirince o köşede duracak. Yani bende olmuyor, sizde olsun arkadaşlar. Ne olur, gördüğünüz gibi. Mesela benim neyim çok kaçıyor? Hiçbir şeyim abi. Ya çok yüksek gidiyor ya da çok aşağı gidiyor. Hep değişik bir şeyler. Neden? Alışmamışım. Yani oyunu çok oynamadığım için benim için önemli değil ama siz arkadaşlar Standoff 2'de pro, yani iyi bir oyuncu veya profesyonel bir oyuncu olmak istiyorsanız bu dediklerim çok önemli. Evet, şimdi Dördüncü kurala geçelim arkadaşlar. Dördüncü kuralımız ise silah kullanımlarını bilmek. Yani bu ne demek oluyor? Yani her silahın kendine göre bir kuralı var. Mesela AK'de AK çok sekiyor ama tek atıyor gibi bir şey. AK'nin spreyini atmanız gerekiyor. Ben şu an öylesine sprey attım yani. Sprey atmayı da unuttum açıkçası. Yani sprey atmayı bilmeniz gerekiyor. Sprey nasıl bir şey arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada böyle bir şekil beliriyor. Bu şekilde ilk önce ne oldu? Sağ üstte doğru böyle işte dümdüz bir çizgi çizdi. Sonra biraz sağladı böyle. Sonra sol yaptı, bir daha sağ yaptı. Spreyimizde de bunu taklit etmeye çalışacağız. Nasıl yani? Şimdi tam tersini yapacağız, açık doğruyu söylemek gerekirse. Taklit etmek değil de. Mesela o böyle oldu ya, biz ekranda şunu yapacağız. Pardon, <laughs> yanlış tarafa gittik. Şöyle yapacağız biz ekranda. Bir böyle, bir de sonra şöyle, ama mermim bitti. Ne güzel. Şimdi o dediklerim önemli. Yani onları atmayın. Yani şimdi hiç ekrana dokunmadan yapınca bu oluyor. Sonra biz şunu yapmamız gerekecek. Böyle. Yani kısacası yapabildiğim kadar ekranda göstermeye çalışayım. Yani ilk önce düz bir çizgi, sonra sağ aşağı. Ama ben tabii hassa bak arkadaşlar. Hassasiyetin önemi. Ben çok aşağı çektim. Buralar boş gitti. Eğer hassasiyetim güzel olsaydı şurası gibi bir şey olacaktı sadece. Yani ne olur, şurası adamın kafası olsaydı adam şu ana kadar ölmüştü gibi bir şey oluyor. Yani hassasiyet ayarları ve silah kullanımlarını öğrenmek çok önemli bir şeyler. Yani aşırı aşırı önemli şeyler. Yani öyle hafif alınacak bir şey değil. Beşinci kuralımız flash smoke bomba taktikleri. Şimdi arkadaşlar, sizin en çok yaptığınız hata. Bir, sen sonda B'ye rush atarken şuraya flash atmak. Şuraya flash atınca direkt ne oluyor? Bizim önümüze düşüyor arkadaşlar. Tam benim gözümün önüne düşüyor. Yani kendi takım arkadaşınıza veya kendinize hainlik yapıyorsunuz kısacası. Yani direkt kör oluyorsunuz. Bunun hakkında da video çekeceğim. Hatta Zone 9'da bayağı bir uğraştım. Güzel şeyler bulduğuma inanıyorum. İnşallah güzeldir. Yani hoşunuza gider, beğenirsiniz. Zone 9'da zaten öyle çok bomba atma yerleri şeyi yok. Videosu hatta neredeyse hiç yok. Bir iki tane var galiba. Hiç araştırmadım. Araştırmadıysan nereden biliyorsun diye soruyorsanız bilmiyorum, salladım kafamdan. Yani yoktur çünkü başka birisi bakmıştı. Oradan şey alacaktık. Yani nasıl atılır nasıl atılmaz diye. Taktik falan bakacaktık. Yani video bulamadık öyle doğru düzgün. Hatta bulamadık, sonra bırak biz kendimiz bulalım dedim.
Yani kısacası öyle. Ben niye bunu bu kadar uzattım hiçbir fikrim yok. Kaçıncı maddede kalmıştık lan biz? 5'i anlatmıştık ha. Evet, şimdi 6'ya geçelim arkadaşlar. Evet, senin neden aim'in yere bakıyor diye sorduysanız arkadaşlar. Tek elde oynuyordum. Diğer elimle kafamı karıştırıyordum doğrusu. Kafamı kaşıyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, diye 6. kuralımız arkadaşlar harita bilgisi. Bu da en önemli şeylerden, en önemli kurallardan bir tanesi. Çünkü yani şimdi siz T'den B'ye doğru rushlarken yani geliyorsunuz böyle, geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Silahınızı burada çekince neden burada çektiğinizi kendiniz bilmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar biz buraya gelene kadar şuraya bir tane adam hızlıca koşup gelebiliyor. Yani buraya çıkıp sizi vurabilir. Çıkmadıysa şurada bir yerlerde pusuyorsa siz burada dururken, buradan sıkarken çorbadan birisi şuraya kadar koşmuş olabilir. Çorba bu arada burası. Yani harita bilgisi derken bu haritadaki yerlerin adını da bilmeniz gerekiyor. Mesela şu an olduğum yer benim B long. Yani burası ne? Buraya B long deniyor. Şuraya bank deniyor. Şuraya inşaat deniyor. Bura B side zaten. Burasının ne olduğunu ben de hala bilmiyorum. Burası CT base filan. Yani harita bilginiz çok olması, yani harita bilginizin böyle çok yüksek bir seviyede olması ne demek ben de bilmiyorum ama önemli çünkü adamın nereden gelebileceğini biliyorsunuz, ne zaman gelebileceğini biliyorsunuz. Ona göre sizin kendi konsantrenizi oraya yoğunlaştırıyorsunuz. Mesela ben harita bilgim yok. Şuraya doğru gidiyorum ama ne alaka, ben T'yim. Adam beni buradan arkalayacak veya ben T'yim. B'ye gitmek isterken şuradan dolanıyorum. Buradan dolanıp gidiyorum. Tabi buradan dolanmak da olur da neden olur? Buradan bir fake verirsin. Yani şöyle şuraya bir flash atarsın veya bir şey yaparsın. Bu smoke ne alaka? Flash atarsın. Biraz da şuradan tararsın, dönersin. Yani şu an öylesine gösteriyorum. Normalde böyle bir şey yapmıyorum. Sonra buradan gelip adamı vurmaya çalışırsın. Arkalarsın. Adam çorbaya iner miner. Bir şeyler olur, arkalarsın diye. Yani oradan da dönülür de normal rushlarken olmaz tabii ki de. Evet, 7. kuralımıza geliyoruz. Harita ne alaka? Grafik bilgisi ne alaka? Abi ben niye konuşamadım? Grafik ayarlarına geliyoruz. Grafik ayarları da aşırı önemli bir şey. Çünkü oyunun kasıp kasmaması sizin oynamanızı ve sizin moralinizi falan da değiştiriyor. Kısacası yani FPS'inizin en yüksek olduğu şekilde ayar yaparsınız arkadaşlar. Sizin oynamanıza aşırı bir şekilde katkısı olacaktır. Benim ayarlarım bunlar. Bu grafik ayarları hakkında çok detaylı, aşırı detaylı bir videom olacak. Yani araştırıp çok detaylı bir video çıkartacağım buradan. O yüzden rahat olun. Yani herkesin telefonu inşallah bundan sonra şu 59 FPS'lerde kalır.
Yani İnşallah diyorum. Hadi bakalım. Evet, 8. kuralımıza geliyoruz. Ses kasmak arkadaşlar. Ses kasmaktan kastım. Mesela siz şu an inşaatta duruyorsunuz. Yani burada duruyorsunuz, şuraya bakıyorsunuz şöyle, şuradan adam gelirse diye. Yani şurayı hiç gözleyemezsiniz. Yani çünkü orada bir gözünüz falan yok. Veya şurayı gözleyemezsiniz. Orada bir gözünüz yok. Ya sol üstteki haritadan gözükecek size. O da şurası gözükebilir sadece haritadan. O da sağ tarafta bakış açısı o tarafta olduğu için. Yani CT base'den gelen birisini görmeniz imkansız sizi vurana kadar. O yüzden iki çift kulaklığınız olacak. Yani bir sağ kulağınıza bir sol kulağınıza takacaksınız. Ve adamın o ayak seslerini duyduğunuz anda şöyle çıkıp, yani bayağı yakınlaştıktan sonra şöyle çıkıp şurayı tarayacaksınız. Yani adamı tarayacaksınız. Ve adamı öldüreceksiniz. Yani ses kasmak da bu konuda aşırı aşırı önemli şeylerden bir tanesi. Yani bayağı önemli bir şey. Dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi. Bunsuz olur mu? Olur ama bununla olursa işte pro olursunuz o anlamda. Şimdi 9. Kuralımıza gelelim. 9. kuralımız ise aim. Yani aim çok belirleyici bir şey olmuş. Zaten bunu olmasa oynama bu oyunu falan diyeceksiniz. Ama ben aim derken onu demiyorum. Mesela arkadaşlar bir insanın kendi şeyi vardır. Kendi şeyi derken ne demek istediğimi gram bilmiyorsunuz ama olsun. Kendi şeyi derken her insanın kendi bir seviyesi vardır veya kendine bir güveni vardır, öyle diyeyim kısacası. Yani ben bu kadarım, ben daha iyi oynayamam der, devam eder. Aynı şekilde ama başka insanlar vardır arkadaşlar. Ben bu oyunu güzel oynamak istiyorum. O yüzden böyle böyle yapacağım diyenler olur. Yani kısacası ne demek istiyorum? Aim dediğiniz şey arkadaşlar belirleyici bir seviyedir ama nereye kadar diyeceğim. Çünkü aim istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Doğru söylemek gerekirse. Yani oyunda ne kadar zaman harcarsanız veya ne kadar çok kendinizi geliştirmek isterseniz inanın ki geliştirirsiniz arkadaşlar. Bu konuda rahat olun. Yani illaki gelişirsiniz arkadaşlar. Çok istiyorsanız, ama çok istiyorsanız derken böyle olduğunuz yerde durup yani bomboş şeyler yaparaktan değil. Mesela ne yaparaktan? Gününüzde boş zamanlarınızın çoğunu TDM'de geçireceksiniz. Neden? Aim kasabilmek için. Mesela Şu an TDM'de olduğunuzu düşünün. Adam size geliyor. Siz onu vuruyorsunuz. Sonra başka adamı vuruyorsunuz. Sonra başka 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 derken sizin eliniz yani aim'iniz zaten adamlara gitmeye alışıyor yavaş yavaş. Yani bu ben böyle hızlı anlattım diye hızlı olan bir süreç değil. Aşırı yavaş süreçlerden bir tanesi ama kendinize güveninizi, bak konuşamıyorum artık. Kendinize güveninizi asla bırakmayın. Yani konuşamadım ama olsun. Evet, şimdi 10. kuralımıza geçiyoruz. Video çok uzun oldu be. 10. kuralımız soğukkanlılık arkadaşlar. Soğukkanlılıktan kastım mesela siz buradasınız. Adam şuralarda bir yerde. Bazı arkadaşlar var çok heyecanlanıyor. Şöyle bir şeyler yapıyor, şöyle bir şeyler yapıyor. Yani siz sakin olacaksınız. En mantıklı kararları vermek için soğukkanlı yani sakin olmanız gerekiyor. Bunun hakkında bir videom olamayacak. Aim hakkında olacak, onu demeyi unuttum. Bunun hakkında bir videom olamayacak. Bunu siz kendiniz çalışacaksınız. Heyecanlanmamaya çalışacaksınız. Mesela adam gördünüz, onu vurarken aşırı heyecanlandığınız için aim'iniz yere falan kayıyorsa falan. Yani bunu kendiniz de aşmaya çalışacaksınız. Evet, çok uzun bir konuşmam oldu ama video bitti Allah'a şükür. Yani bazı yerlerde konuşamamış olduysam ya affım, yani bak şu an bunu bile diyemiyorum. Bazı yerlerde konuşamamışsam <laughs> affınıza sığınırım. Ha şimdi geldi kelime aklıma. Affınıza sığınırım. Yani bazı yerlerde konuşamadım. Size sıktıysam o yüzden aşırı özür dilerim. Yani affınıza sığınırım. Bu dediğim kuralların çoğunun videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden o yüzden dur, oyun takıldı. Evet, şu an ellemiyorum. Ha. Yani bu anlattığım kuralların çoğunun birer videosu olacak. O yüzden sakin olun anlamadıysanız. Yani video bu kadardı. Dediğim gibi konuşamadıysam, yani bazı yerlerde sizi sıktıysam özür dilerim. Veya affınıza sığınırım. Evet, şimdi videoyu bitirme vakti. O yüzden böyle bir etrafımıza bakalım. Bambaşka videolarda oyun kasmaya başladı şu an, 30 FPS'e düştük ha. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani güzel bir like gelirse arkadaşlar hemen atarım. Gelmezse 3-4 güne gelir. O yüzden yani like atın, like atın, like atın. Evet, bambaşka videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Görüşmek üzere. Ne diyeceğimi unuttum. Hadi bay bay.